Havale girişini Allah. Tutunma hareketlerinde sandal.
Çok teşekkürler.
Dalgaların üzerinde sallan. Açık oynamayı seviyorum kartlar.
Eyvallah.
Tarıyorum hepinizi rara. Kanal Amsterdam Gucci Adidas.
Bir gece vakti hey. Tutuldum tutuldum ben sana anla.
Sizce de artık vakti ve zamanı gelmedi mi? Hello chat. Hello. Ya Vatikan çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkürler. Teşekkür ederim. <laughs> Dur davar gibi gülme. <laughs> Ya çok tatlısınız. Hepiniz gerçekten.
Uğur abi sen şimdi bu ay sonu gidip nasıl Mart Nisan'a kadar dayanacağız? Nasıl lan onu demek? Ha, kış uykusu esprisi. Değil mi kış esprisi? Gülün beyler beyler gülün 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 gülün. Gül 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 ayıp olmasın.
Geç şu an Vent'te mi oturuyor? Aslında çok mantıklı yaptığı şey. Oy çok mantıklı yaptığı şey. <gasps> Mavi suçlanacak direkt.
Koray abi. Koray abi biliyordu.
Bilgehan 7 1 lira atıp demiş ki al sana 0.1 euro. Teşekkür ederim ve beni yaraladın şu an. Bazı gerçeklerin yüzümüze vurulması.
Valo mu ben kaçar, Valo mu ben kaçar. Aa, Valo, Valo oynuyor. Aa, ben gidiyorum izlemem bunu. Aa.
Site'ı smoke'ladı.
Helal oğlum. Smoke'tan geleceğim. Lamba helal Uğur.
Şeyde sağınızda. Uğur sağındayım. Smoke içinde oynuyor şu an. Helal
Bravo lan.
Bir evin bir city.
One enemy remaining.
50.
Ay! Let's go!
Helal
Dirent, dirent.
<laughs>
Merveciğim hoş geldin. Merve'ye güvenim sonsuz.
Admin'de değil mi Merve?
Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok bekliyorum.
Abi ekran gözüküyor. Oğlum Şükrü. Şunlara bir şey de lan. Beni kaldırmaya çalışıyorlar ya. <laughs> Ulan ne oldu? Ne oldu? Elimi öp. <laughs> Dönüşü gördünüz mü abi? Böyle bir dönüş yok ya. Aslanım benim be.
Yok kanka yeni hero miro. Banlo.
Oynayacağım.
Bok gibi şer. Bir işe yaramıyor kanka Allah aşkına ya.
Oynayacağım.
Dolayısıyla Nuri bence burada Hitler'di. Timuçin abinin üzerine oynanan bir faşist play vardı. Gugucan aslında doğru söylemişti. Yani ikinci ihtimali düşündürttü bize Gugucan bu noktada bu play ile. Bu noktada Nuri'ye kendisini göstermek isteyen Timothy, Nuri başkanlığı verirken de masada en safe görünen ismi tercih etmek istedi. Yani Mete 53. Mete 53 masanın liberal ismiydi aslında.
Sonrasında benim ısrarım üzerine benim önüme koydu başkanlığı. Ama şunu da söylemek gerekir. Nuri hala bir şey bilmiyordu. Ve ben 3 tane kart çektim. 2 tanesi faşist, bir tanesi liberaldi. İpneliğine liberali koydum. Bir tane Mete'ye verdim ve yere faşist açtırdım. Neden? Çünkü bu tabancayı istiyordum. Bu mermiyi aldım ve Nuri'nin önüne koyduğumda Nuri'nin de faşist kartını ve Hitler kartını ortaya koyması gerekiyor.
İşte bu! İşte bu! Shut the fuck up bro!
Al kardeşim bak gör. Gördünüz mü?
Tabii ben de Kanyeciyim. Onu bilmem. Ben de Kanyeciyim de. Aynen.
Short flash mı geldi?
Evet. Ay!
One enemy remaining.
Oğlum ne vurdum adamları var ya.
Şşt bana bak lan. Özenti.
Neredeler?
Hanım.
Sahiplenmeyeceksen rahatsız etmeyeceksin. Ya var olacaksın ya da hiç olmayacaksın. Ya bu işe can koyacaksın, sonsuz olacaksın ya da hiç başlamayacaksın. Ya hepsin ya da koca bir hiçsin. Hadi eyvallah çetim.